Bir tık aramızdaki şey tamamen bir tıktı yani aramızdaki fark. O da s- ben yedi yirmi dört sosyal medyada hani fotoğraf paylaşıyorum, işler yapıyorum ve Yakup yapmıyor. Tek olay bu. <clears throat> M O B'ye girecekken ikimiz de madem sıfırız, ikimiz de sıfırız yani tamamen. Ve hep söylerim, her yerde de söylerim. Yakup benden daha yetenekli bir rapçidir arkadaşlar. Çünkü onu hep dinleyerek, o- o- onunla beraber yapmışım bu müziği. Yani buraya gelmemde de en büyük katkılardan bir tanesi Yakup'undur hatta yani.
Bak mesela.
<laughs>
<laughs> Bak gördün mü mesela?
Neyse işte konu bu değil. Beraber bir işin içine girmişiz. Beraber yol yürüyeceğiz ve bizim ne kadar can dostu olduğumuzu o kendisi biliyor. Ama ş- Yakup bu arada Murda, Yakup diyorum diyorum ama Murda işte tam şuradaki şöyle. Abone olmayı unutmayın hesabı. <laughs> Neyse şirkete girerken diyor ki bana ya diyor sen Uzi olarak girebilirsin ya da diyor giremezsiniz ya da diyor G N C olarak girebilirsiniz. Yani demek istiyor ki burada Uzi, Murda ve ayrıyetten G N C olamaz. Biz de o zaman şimdi şirketler mainstream falan bunları bilmediğimiz için tamam dedik. Nasıl yaparız falan. Tabii ki de G N C olarak gireceğiz. Benim olmadığım bir yerde Yakup yok. Yakup'un olmadığı bir yerde ben yokum yani hiçbir şekilde. Bunu sonradan, sonralardan öğreniyoruz ki aslında öyle bir şart yokmuş. Yani Yakup da girebilirmiş, ben de girebilirmişim. Ayrı, ayrıyetten biz G N C olarak da girebilirmişiz mesela yani. Bunun bizim önümüze geçmiş. Ne sebeple tamamen bilmiyorum. Belki onlara yapılacak yatırımdan, belki Yakup'un yürümesinden korkuyor, ondan bundan. Veya belki de patronuna söyleyeceği şeylerden korkuyor. Bu bizi hiç ilgilendirmez. Ama ikimiz aynı düzeyde diyeyim. Hatta Yakup benden daha iyi bir düzeyde müzik yaparken ikimizi o kadar yakın arkadaşken bizden ayırmaya çalışan bir adamdır yani. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar olayların en başında bile bu kadar siyaset düşünen bir insan. Düşün ki kağıttan, kürekten, imzadan anlamayan adamlara bunları yapıyorlar yani. Devam ediyorum. Ben de bir lavaboya gidiyorum. <laughs>